Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kuşadası'ndan sevgiler, selamlar. Evet, şimdi de bugün Kuşadası'nda çarşı evimizde değil, bahçemizdeyiz, tarlamızdayız. Evet, bizim oralarda böyle yetişen doğal bitkilerden, çiçeklerden, bahçemizin olduğu yerden böyle biraz doğal çiçekleri çekeyim istedim size arkadaşlar. Evet, şimdi önümüzde gördüğümüz bu manguta arkadaşlar. Manguta, bunun olduğu yerlerde mantar oluyor arkadaşlar. Bizim buralarda Kuşadası'nda pek meşhurdur. Evet, mangutanın sonra böyle şöyle çiçeği oluyor. Bunları böyle kesip aslında şimdiye kadar hep bak buralarda var, bir sürü var. Buralarda yıkılmış, devrilmiş. Artık bunlar aslında zamanında kesilse böyle nasıl güzel büyük uzun vazolara çiçek olarak, kuru çiçek olarak dizayn edilebilir. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bu mangutamız var burada. Ondan sonra şöyle biraz daha aşağı doğru ineyim. Evet, burada da kuşburnu var arkadaşlar. Her taraf kuşburnu bizim buralarda. O kadar çok var ki. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Evet. Böyle buralarda da kuşburnu var. Her tarafta var arkadaşlar. Kenarlarda, her yerde var. Evet, böyle çalılıkların içinde. Evet, kuşburnumuz da böyle topladım ben, zaman zaman topladım ama <laughs> böyle artık her zaman kullanılmıyor aslında. Aktarlarda hep böyle satılıyor vallahi yani. <laughs> Aslında evimin bahçesinde bu şey gibi, yabani gül gibi arkadaşlar. Bak burada filizlemeye başlamış. Öyle çok güzel. Vallahi insanlar parayla alıyor. Bizim etrafımızda var. Kadir kıymetini bilmiyoruz gibi bir şey. Hadi bakalım şimdi başka yerlere gidelim. Burada da böyle zivircik denilen böyle bir sarı sarı, şimdi şu anda tomurcuktalar. Böyle bir çiçek, ot diyeyim artık. Fakat şimdi bak bunlar böyle hep tomurcukta. Bunlar açtığı zaman o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Bizim hemen böyle kapının çıkışında muhteşem oluyor, muhteşem. Böyle kokusu kötü yalnız. Fakat görünümü muhteşem. Evet, burada yine ne var? Hep bugün doğal bitkiler, doğal çiçekler konumuz. Şimdi burada da böyle kedi otu var. Kedi nanesi, pardon. Kedi nanesi.
Evet, bu da balgam söktürücü şifalı bitkilerden. Yine buralarda hep böyle bakın buralar her tarafta böyle otlar birbirine girmiş. Evet. Kedi otu, kedi nanesi epey bir her tarafı kaplamış arkadaşlar. Böyle bu zivircik de çok güzel, çok güzel. Dokunduğun anda çok kötü kokuyor ama tabii bu baharda böyle epey bir püskürür artık. Çiçekleri çok güzel olur arkadaşlar bunun. Güzel yani. Evet. Buralarda da nakkaş sarmaşığı. Her tarafta o kadar çok var ki böyle bizim telin kenarında böyle çok güzel. Harika. Böyle bunlardan çok güzel taşlar oluyor arkadaşlar. Baksanıza nasıl sanki hanımeli gibi. Böyle nasıl güzel. Tam şimdi bunların zamanı. Böyle çok güzel. Evet. Harika harika. Doğal ürünler. Evet arkadaşlar, bir de böyle. Deniz, sen de mi görünmek istiyorsun? Neredesin? Heh, gel bakalım hadi. Bak şimdi buralarda da sıklamenler. İşte söylemiş olduğum evimde de var böyle buradan toplamış olduğum. Şimdi çiçekli zamanları geçti. Önce hiç yaprakları yokken çiçekler açıyor. Evet, bu da bizim çiftlik evindeki paşa köpeğimiz. O bugün çok mutlu tabii. Her zaman burada olmadığımız için yalnız. Şimdi bugün hafta sonları böyle mutlu oluyor. Evet, buralarda hep ağaçların diplerinde sıklamenler arkadaşlar böyle. Doğal sıklamen. Evet. Böyle her tarafta var arkadaşlar. Böyle her tarafta var. Evet. Buralarda da var mangutalar yine. Evet. Doğal doğal. Mesela şurada bir şey var. Acaba ne? Bilmiyorum. Bir sürü bir sürü var arkadaşlar. Böyle doğal doğal çiçeklerimiz hepsi harika arkadaşlar. Evet, mesela burada sıklamenler, bunlar burada daha çiçekteler. Tam olarak böyle çiçekleri geçmemiş ama pek çok yerde artık çiçekleri geçti. Şimdi artık yapraklanma zamanı. Şimdi burada da bak şöyle bir diken var. Biz bunu böyle buralarda keme dikeni deriz. Onların diplerinden çıkan o keme dikenlerini çok güzel kavururuz arkadaşlar. Kışın bizim en doğal sebzelerimizden diyeyim. Yani şimdi yakında onlar da çıkar.
Evet. Ay. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Buralarda da mesela şunlar da hep çiçek. Doğal çiçekler hep. Bak Venüs var ya, girmeden olmuyor. İlla ki görünmek istiyor. Evet arkadaşlar. Buralarda hep sıklamenler her yerde. Bütün ağaçların altlarında. Evet şunlar da, bunlar mor mor açıyor arkadaşlar. Bir güzel, bir güzel. İşte çiçek dediğimiz bu. Evet arkadaşlar. Yani bahçemdeki böyle bir takım aslında kokina da var. Kokinayı da buralarda göremedim. Biraz daha alt kısımlara inmek lazım şöyle. Buralarda da var. Her yerde çiçek var yani. Değişik değişik çiçekler. Mesela şimdi şurada şöyle bir güzellik var. Bak zarifliğine bakın. Her tarafta doğal. Harika. Şimdi biraz daha bahar gelsin. Oh oh, bunlar papatyalar. Mesela bak şu hindi bahar. Bu hindi baharlardan biz toplarız. Salatasını yaparız arkadaşlar. Haşlayıp böyle doğal, organik. Aman köpekler her yeri kazmış. Her yeri kazmış ama ne kadar derin kazmışlar orayı öyle. Evet arkadaşlar. Hafta sonu olunca böyle bahçeler bizim artık vazgeçilmezimiz oldu. Aa, burada bir tane mantar var. Acaba nedir? Manguta mı? Aman Allah korusun, ben korkuyorum. Bakın şöyle kocaman bir mantar var. Kocaman bir mantar. Bakın. Evet, buralarda yakında sarmaşıklar olur. Şimdi sarmaşık zamanında o sarmaşıkları toparlarız. O keme dikeniyle birlikte onu beraber kavururuz. Evet. Yine geldim bak burada. Ağacın dibinde böyle sıklamen. Bakın arkadaşlar nasıl güzel. Parayla pulla değil. Alın işte size çiçek. Çiçek mi istiyorsunuz? Biraz doğaya çıkmak lazım. Bakmak lazım. Çünkü sonuçta bütün o gördüğümüz çiçekler artık bunların gelişmiş halleri, aşılanmış halleri. Bunlar daha böyle şey, deliceleri diyeyim artık. Delicesi. Bunlar aşılama yapılıyor. Ay, zeytinlerimiz bizim toplandı ama illaki bakın dallarında böyle kalıyor. Bakın şimdi yine bakın bu ağacın köklerinin diplerinde hep böyle Sıklemenler. Her taraf sıklamen. Buralarda da var nakkaş sarmaşıklarından. Bakın. Her taraf böyle sıklamenler var arkadaşlar. Hep zeytin ağaçlarının diplerinde. Aslında daha önceleri bu ortalarda da hep vardı. Gördüğümüz her yerde vardı. Fakat sürüle sürüle, traktörle sürüle sürüle artık o sıklamenler gitti arkadaşlar. Şöyle. Burada da evimizin olduğu yer, yukarılar. Şöyle. Ama işte böyle hafta sonu olunca eşim burayı çok seviyor. Stres atmak için <laughs> onun için burası birebir şifa. Sonuçta burada köpeğimiz de var. Hafta sonları olunca onu yem vermek için kemik falan kaynatıyor. Bakın böyle bütün her taraf sıklamen. Bütün ağaçların dipleri ama her yerde var böyle. Evet arkadaşlar, doğa çok güzel arkadaşlar. Gerçekten doğa o kadar güzel ki insan hakikaten doğaya çıkınca bilmem ki ruhumu temizleniyor, ne oluyor? Bütün sanki dertler, kederler bitiyor arkadaşlar. Doğaya çıkın arkadaşlar. Toprakla haşır neşir olun. Bakın şu güzelliğe. Biraz herkes artık budama yapıyor. O zeytin ağacının o çıkan uçlarındaki o dallar, onları yakılarak öyle imhası oluyor. Yani herkesin o yüzden böyle bir etrafta bir duman gibi, böyle bir öyle bir sis gibi bir şey var yani, bir durum var. Böyle yani şimdi artık bağların, bahçelerin bakım zamanları. Evet. Sıklamen. Her taraf sıklamen. Evet arkadaşlar. Kokina'ya baktım. Kokine'yi bulamadım. Kokine'yi de size göstermek istemiştim. Çünkü ben hep kokinaları buralardan toparlar giderim. Bilmiyorum, komşumuzun oralarda da olması lazım. Komşunun oraları çok fazla sürülmedi. Sürülmediği için de sürülmeyen yerlerde doğal ürünler daha çok oluyor arkadaşlar. Doğal çiçekler, doğal bitkiler daha çok oluyor. O yüzden böyle Evet arkadaşlar, bazen çekerken bir karanlık gibi bir şey oluyor. Görüntüde bir sıkıntı oluyor. Evet. Yoksa artık her taraf yağmurlar güzel olduğu için maşallah. Bu sene çok güzel, bereketli. Allah'ım nasiplerimizi kesmesin ya Rabbim. Benim de böyle elimde sepetim, bıçağım olur ya, böyle bir çiçek bulurum, onu çıkartırım diye sepet, bıçak böyle. <laughs> Elimde de böyle bir sopam. Çizmelerimi de giydim böyle. <laughs> Ay, bahçelerde böyle dolaşmak lazım. Yoksa yerler hala böyle yaş, ıslak. O yüzden evet arkadaşlar, bugün doğadan biraz size doğal ürünleri, çiçekleri bir çekeyim istedim. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, 2 günde şehitlerimiz var ülkemizde. 12 tane askerimiz, evladımız şehit oldular. Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin inşallah. Geride kalan evlatlarına, eşlerine Allah'ım sabırlar versin. Sabırlar versin. Çok acı arkadaşlar, çok acı. Tarifsiz. Yani çok çok üzgünüz arkadaşlar. Çok üzgünüz gerçekten. Bu ne artık yani böyle? Bu ne artık böyle? Neyi paylaşamıyoruz? Neyi paylaşamıyoruz? Bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar. Allah korusun, askerlerimizi muhafaza etsin. Böyle dua ediyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.